Herkese web tasarımcıdan merhaba. Bugün sizlere YouTube Studio'da analizlere nasıl bakabiliriz? Analizler ne işe yarar? Onu göstereceğim. YouTube Studio'ya giriş yaptık. Sol tarafta bulunan, bakın, kontrol panelinde genel bir analiz var. Bizim istediğimiz hepsini kontrol edelim. Solda Analytics'e tıklıyorum. Bakın burada kanal analizi çıktı. Genel bakış, içerik, kitle, araştırma. Şu şekilde şey çıkıyor. Burada son kırk sekiz saatte, yani son iki günde izlenilen videoların a, görüntüleme sayısı gözüküyor. Şöyle daha fazla görüntülüye tıkladığımda son kırk sekiz saat içerisinde, son iki gün içerisinde yüz doksan izlenme daha gelmiş. Bu şekilde hangi videolara izlenme geldiğini son iki günde, son kırk sekiz saatte görebilirsiniz. Geri gidiyorum şu an. Bu analizin önemi de şu şekilde. Şimdi siz abone yükseltmek istiyorsanız bu analizlere bakarak ona göre bir video çekme planı oluşturmanız gerekiyor. Video, video içeriği planı oluşturmanız gerekiyor. Bundan dolayı önemli. Bak burada bu dönemde en çok görüntülenen içeriklerimiz yazıyor. Bu dönem dediği son yirmi sekiz gün oluyor genelde. Şu şekilde. Ben burada daha fazla göstere tıklıyorum. Bakın burada bir sürü şey çıktı. Şimdi burada görüntüleme, video ve görüntüleme, izlenme saati, ortalama gösteriyor. Hangi videodan kaç abone gelmiş onlar gözüküyor ve kaç kere insanların önüne düşmüş. Bu çıkıyor, bakın mesela beş bin yedi yüz altmış kere gösterilmiş ama iki bin dokuz yüz, ay iki bin dört yüz doksan kişi bunu görüntülemiş. Bu şekilde buradan istatistiklerinizi yapabilirsiniz. Bu sağ üst tarafta tarihi değiştirelim. Son yedi gün, son doksan gün ya da bakalım burada sizin için mevcut. Ben son yedi güne bakıyorum. Diyorum ki buralardan abone geldiyse ben bunlara yönelik bir video çekeyim. Ve bu şekilde abonelerinizi yükseltebilirsiniz. Bir daha geri gidiyorum. Burada da hani görüntülemede şurada da a, grafik üzerinden görmemiz mümkün. İçeriye geliyorum. İçeriye tıkladım.
Burada da görüntüleme, gösterim, gösterim ve tıklama oranı, ortalama görüntüleme süresi. Bu da şöyle oluyor. Diyelim ki bir videoyu izledik. Yani izliyoruz. Mesela şuradan örnek göstereyim. Bu video izlenmiş ama otuz ikinci saniyeye kadar yüzde doksan sekiz kitle duruyor. Bakıyorum. Videonun sonuna doğru, yani şurada bir düşüşüm var. bir dakika on altıncı saniyeden sonra videodan çıkmışlar. Yani çıkma mevcut olmuş. Burada bunları görebilirsiniz. Yani bunlara bakarken acaba hani otuz, şurada bakayım. bir dakika on altıncı saniyede ne demişim ki bunlar çıkmış diye analiz edebiliriz. Sol tarafta da burada gözüküyor. Hani bunlar otuz saniyeden sonra izlemeye devam edenler. Hani kötü bir oran değil. Şöyle. Burada videolarınızın nerede çıktığını görebiliyorsunuz. Genel YouTube'dan arama yap-, yapıldığında yüzde elli görün-, çıkıyoruz. Onun dışında yüzde kırk iki onların dışında çıkıyor. Önerilen videolarda çıkıyoruz. Doğrudan ve beğendim göz atma özelliği diğer. Artık Google olur, başka bir şey olur. Yani bu şekilde bakabilirsiniz. Oynatma listelerimiz var. Oynatma listesinde yüzde yetmiş kan ve eğitim izlenmiş. Bu şekilde. Kitleye bakıyorum. Bu da hedef kitle. Yaş aralıklarını görebileceğimiz bir kısım. Bakın kitlenizi büyüten videolar diyor. Geri gelen izleyicisine abone olmayanlar çok izliyor. Burada hangi saatlerde ne kadar çok izlendiği gözüküyor. Burada işte yaş aralığı mevcut. Ona göre videolarınızı tekrar hani planlayabilirsiniz. Bu şekilde araştırmada Türkiye'de çok şey yok. Yani Türkiye'de gözükmüyor. Bu ülkelerde olsaydık Google gibi insanların en çok aradığı terimlere bakarak ona göre videolar çıkabilirdik. Yani şu an kanal analizini yapmak en temel şekilde buydu. Eğer daha detaylı istiyorsanız yorum kısmında belirtebilirsiniz bana. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmadıysanız abone olun. Lütfen ve görüşmek üzere.